Herkese merhaba çocuklar. Bugün pratik köşemde yepyeni iki pratik yöntemle karşınızdayız. Gençlik, bu tarzda soruları görüyorsunuz. Faktöriyelde daha önce bir tane daha göstermiştim. Arkadaşlar bu tarz soruları bakın uzun uzun yapıyorsunuz. En küçük faktöriyel parantezini alıyorsunuz. Sadeleştirmeler yapıyorsunuz. Çok uzun ve işlem hatası yapıyorsunuz. Ama artık işlem hatası yapmayacaksınız arkadaşlar. Bakın eğer ki on iki faktöriyel, on bir faktöriyel, on faktöriyel aralarda toplama var. Yine on iki faktöriyel, on bir faktöriyel, on faktöriyel. Yani arkadaşlar şuralar aynıysa ve bitiş yerleri de aynı bitmişse uzun uzun işlem yapmaya gerek yok. Şöyle yapacaksınız. Burada en büyük sayımız hangisi yukarıda? on iki. Aşağıda en küçük sayımız hangisi? on. O zaman on iki bölü on derseniz sadeleştirin sevgili gençler. Şöyle altı bölü beş diyebilirsiniz. Hiç uğraşmaya gerek yok. Tekrar söylüyorum. Başlangıç noktaları aynı, bitiş noktaları aynıysa faktöriyel sorularda payı, payda en büyük olan on iki, payda da en küçük olan on alıyorsunuz. Oranladığınızda her zaman cevabı buluyorsunuz. Pratik yöntem arkadaşlar. Gerçekten çok işinize yarayacak. Sevgili arkadaşlar bu tarz sorularla da karşılaşıyoruz. Sayılar eşitsizlik konusunda. Bakın bunları nasıl yapıyoruz? A B'den küçükmüş, B C'den küçükmüş. bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C de bir bölü yirmiye eşitmiş. Bize diyor ki A tam sayı olarak en fazla kaç olur? Sevgili gençler, en fazla ve tam sayı diyor. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Ben sallıyorum. Diyorum ki şu üçü de birbirine eşit olmuş olsaydı. Yani hepsi B olmuş olsaydı. bir bölü B. Bakın hepsini aynı alıyorum. bir bölü B. bir bölü B. Hepsi eşit olmuş olsaydı bir bölü yirmi olacaktı. Eğer hepsi eşit olmuş olsaydı neden B aldım? Hani B A'dan bir büyük olduğu için hepsini B aldım. Sanki hepsi böyle eşitmiş gibi davrandım. Bakın bunların paydaları aynı olduğu için üç bölü B eşittir bir bölü yirmi. İçler dışlar yaparsanız B kaç çıkar? altmış çıkar. Arkadaşlar hepsini eşit aldığımda B'nin alabileceği maksimum değer ne oluyor? altmış. Yani hepsi altmış oluyor. Hepsi şöyle olacaktı. altmış, altmış, altmış. E, o zaman hepsi eşit olmadığına göre A'nın alabileceği max değer nedir arkadaşlar? elli dokuz. Cevap ne oluyor? elli dokuz. İşte A'nın max değeri elli dokuz. Sevgili gençler, pratik köşemde devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.